Evet değerli izleyenlerimiz, bir üyelik haberi var. Balıkesir Milletvekili İsmail Ok AK Parti'ye katıldı. Peki İsmail Ok kimdir? İsmail Ok, iki bin yirmi yılının Şubat ayında İyi Parti'den istifa etmişti ve son yerel seçimlerde İyi Parti'den belediye başkan adayı gösterilmişti. Balıkesir Bağımsız Milletvekili İsmail Ok, AK Parti'ye katıldı. AK Parti grup toplantısında söz alan Ok, kısa bir konuşma yaptı. Ok, konuşmasında, Türkiye, kurulan oyunları bozan ve oyun kuran, düşmanlarına korku salan, dostlarına güven veren bir ülke olmuştur. İşte bunun için, Cumhur İttifakı, dedim. İşte bunun için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki AK Parti'de mücadelede, ben de varım, dedim. Allah tekrar hayırlı uğurlu etsin. Allah mahcup etmesin, dedi. AK Parti'ye katılan Ok'a rozeti Cumhurbaşkanı Erdoğan taktı. İyi Parti'den AK Parti'ye, Balıkesir Milletvekili İsmail Ok AK Parti'ye katıldı. Balıkesir Bağımsız Milletvekili İsmail Ok, AK Parti'ye katıldı. Ok, iki bin yirmi yılının Şubat ayında İyi Parti'den istifa etmişti. AK Parti grup toplantısında söz alan Ok, kısa bir konuşma yaptı. Ok, Türkiye'nin kurulan oyunları bozduğunu, dostlarına güven veren bir ülke olduğunu belirterek, işte bunun için Cumhur İttifakı dedim, AK Parti'de mücadelede ben de varım dedim, ifadelerini kullandı. AK Parti'ye katılan Ok'a rozeti Cumhurbaşkanı Erdoğan taktı. İsmail Ok kimdir? bin dokuz yüz altmış dört yılında Balıkesir Kepsut'ta doğdu. Anne adı Fatma, baba adı Eyüp'tür. Eğitimci, ilk ve orta eğitimini Balıkesir'de tamamladıktan sonra yine Balıkesir'de Necati Bey Eğitim Fakültesi Kimya Fizik bölümünde eğitim gördü, yirmi bir yıl boyunca Türkiye'nin birçok köy, ilçe ve ilinde öğretmenlik yaptı. bin dokuz yüz doksan beş ila bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında Türk Eğitim Sen Yönetim Kurulu üyeliği, bin dokuz yüz doksan dokuz ila iki bin üç yılları arasında Türk Eğitim Sen Balıkesir Şube Başkanlığı ve Türkiye Kamu Sen Balıkesir İl Temsilciliği görevlerinde bulundu. Türk Ocakları ve Aydınlar Ocağı Balıkesir Şubeleri üyesidir. Üyeliğinin sürdüğü Türkiye Kamu Çalışanları Vakıfı'nda, Yönetim Kurulu üyeliği ve Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundu. iki bin dokuz yılında gerçekleştirilen yerel seçimlerde Balıkesir Belediye Başkanı seçildi ve beş yıl Balıkesir halkına hizmet etti. iki bin on beş yılında yapılan genel seçimlerde yirmi beşinci dönem milletvekili olarak T B M M'ye girdi, yine aynı yılın Kasım ayında yapılan seçimlerde yirmi altıncı dönem milletvekili olarak tekrar seçildi. Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi olarak görev yaptı, şu an yirmi yedinci dönem Balıkesir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Divan Katip Üyesi olarak görev yapmaktadır. İngilizce bilen Ok, evli ve iki çocuk babasıdır.